Ben oyuncuyum eski Yunan'dan beri. Şimdi adım değişti biraz, serseri. Sizi güldürmek ödevim, zaman zaman ağlatmak.
Anıl Yülek tiyatromuzun genç oyuncularından biri ama benim için çok farklı. Daha doğrusu bizim için çok farklı. Çünkü Anıl'ı Haldun Dormen bir İzmir turnesinde bize "Hakan'cığım seni Anıl'la tanıştırmak isterim. Hem şarkı söylüyor, çok güzel bir sesi var, hem oyuncu olarak çok iyi, belki birlikte çalışabilirsiniz" diye bizi tanıştırmıştı. Bu tanıştırma çok uzun sürmedi. Adeta neredeyse Haldun abininki bir kehanetmiş. O ara oynamakta olduğumuz Müfettiş oyunundaki başrolü, müfettiş rolünü oynayan arkadaşımız herhangi bir nedenle o rolü aniden bırakmak zorunda kaldı. Herhangi bir nedenle dememin sebebi nedeni açıklamak istememem. Çünkü bana sorarsanız çok doğru bir neden değildi. Ama tamamen ortada kalmıştık. Bursa'da festivale gidiyorduk. E, iki oyun birden oynayacaktık ve festivale katılmamıza topu topu dört gün vardı. Reddetmemiz, perde kapatmamız söz konusu değildi ve bize yakışmazdı. Hemen aklıma Anıl geldi. İzmir'den atladı uçağa, hemen geldi. Deliler gibi çalıştı ve son derece başarıyla o rolü oynadı. Sonra da Anıl o genç yaşına rağmen bizim tiyatronun jokerlerinden biri oldu. Jokerlerinden biri oldu diyorum çünkü aynı şey başına Anıl'ın, yani yine aynı şekilde Sevgilime Göz Kulak Olun ilerleyen prodüksiyonlarında da geldi. Aynı şekilde aynı zorluklarla Gulyabani'de de boğuştu. Ama Anıl hepsinin altından son derece büyük sağduyusu, çalışkanlığı ve aklıyla kalkmayı başardı. Üstelik de aktör olarak yeteneğini hepimize kanıtladı. Sonra Kibarlık Budalası. Kibarlık Budalası'nın oyuncularında Haldun Dormen dışında yıllar boyunca hep zorunlu değişiklikler olmuştur. Bu değişiklikler özellikle genç kadronun bel kemiğini hiç bozmadı. Anıl da aynı şekilde aramıza katıldığı zaman Kibarlık Budalası'nda da ona ihtiyaç duyduk ve o da o rolün de altından son derece hakkıyla kalktı. Bunu sevinçle, gururla anlatıyorum. Çünkü gencecik bir insana sahnenin uzun ve zahmetli yolunda bir ışık göstermiş olmaktan çok mutluyum. O ışıktan biz de yararlanıyoruz gayet tabii. Nitekim şimdi yeni provaya aldığımız Çamlıca'nın Üç Gülü'nde de Anıl son derece komik, son derece güzel bir rol oynuyor. Bakalım hep beraber Anıl'ın daha nice başarılarına nasıl tanık olacağız? Ve o bugünleri nasıl geçirmiş?
Hepinize merhaba. Öncelikle hepinizi çok ama çok özledim. Sahneye çıkmayı çok özledim. Bunları söyleyerek başlamak istiyorum. Sonrasında pandemi sürecinde neler oldu? Özellikle pandeminin haberini ilk aldığımda çok büyük bir maddi kaygıya kapıldım. Dedim ki eyvah, sanatçılar yani biz nasıl geçineceğiz? Ondan sonra pandemi ülkemize sıçrayınca eyvah, sevdiklerimiz iyi mi, herkes iyi mi, her şey yolunda mı diye düşündüm.
Bu süreç herhalde bir iki üç hafta aldı. Biraz zorlandık, sıkıldık ama aslında bana en çok, yani öğrettiği şeylerden en büyüğü yapamam, böyle olmaz, çok sıkılırım, evde oturamam, sessizlik bana gelmez gibi söylemlerimin hepsini bana yutturdu. Evet, evde sessiz sakin de çok mutluca vakit geçirebiliyormuşum. Yapamam dediğim şeyleri de yapabiliyormuşum. Daha sonrasında düşündüm, önünde süresi belli olmayan bir süreç var. Ve dedim ki bu süreçte neler yapabilirim? on dört senelik müzik hayatımda yapmaktan hep geri kaldığım, kaçındığım, şimdi zamanı değil olmaz dediğim ilk profesyonel albümümü çıkartıyorum. İki şarkılık maxi single dediğimiz bir albüm. Onu hazırladık. Bayağı çalıştık. Aslında böyle bir maddi yokluk döneminde arkadaşlarımın, ailemin desteğiyle çok güzel bir şekilde bunu atlattık. İkinci olarak bunlara klip çektik. Hatta bir tanesini İzmir'de çektik, Urla'da. Bir tanesini de şu an üstümde görmüş olduğunuz bu kostüm spor yapıyorum falan gibi gözükmesin. Asla <laughs> spor yapmıyorum. Sadece klip için yapmıştık. O yüzden bana en güzel kazanımları bunlar oldu diyebilirim. Hayattaki birçok şeyin kıymetini, değerini anlamam oldu. Ama artık hepiniz gibi ben de aynısını düşünüyorum. Vakti geldi. O yüzden mecburi istikamet sahne.
Oyuncuyum, ben oyuncuyum, ben oyuncuyum.